Yeni bir videoma hoş geldiniz. Şeye gidiyorum. Muhtarlık mı diyorlar artık, ne diyorlar? Belediyeye gidiyorum. Belediye pardon. Ausweis'ımı şey yapmak için. Şimdi Allah ne göstereceğim arkadaşlar. Şu Glow Cherry'm var ya benim. Glow Cherry'm, yıllarımın Glow Cherry'si. Ben bunu çok seviyorum. Hiç make-up yerine hani make-up kullanmadan bunu sürün. Yüzünüze bir ışıltı. Hep söylüyorum bunu. Favorim. Yani bu aslında böyle highlighter gibi bir şey. Make-up'ın altına sürüyorsunuz böyle ışıltı versin diye. Ama ben sadece bunu kullanıyorum. Çok güzel. Onun yerine bu Glow Cherry kalktı sortimentten, artık bulunmuyor. Arkadaşlar online'da bulunmuyor. Onun yerine şu Catrice'in Soft Glam Filler. Bunu aldım. Instagram'da hype oldu bu. Şeymiş Hollywood mu ne, Flawless Filler bir marka var. Neyse ismini bilmiyorum işte, pahalı. Onun yerini tutuyormuş. Böyle aynı böyle Glow Cherry gibi işte make-up'ın altına highlight olarak yüzünüze bir ışıltı vermek için. 3 gündür kullanıyorum. Bugün de sürdüm. Glow Cherry'min yerini tutamaz. Birincisi bunu sürdüğünüz zaman böyle tamam fazla make-up gibi renk vermiyor ama sanki böyle benim renk tonumu açıyor gibi geldi bana. Ve o ışıltıyı vermiyor. Şimdi bunu bilmeseydim belki derdim ki bu güzel ama bunun yerini tutamaz. İnternette şu an tekrar baktım Google'e. Acaba dedim bu Glow Cherry bir ara online bulunuyordu. Yok arkadaşlar. eBay'de satıyorlar. 38 euroya eBay'de satıyorlar. Veya 27 euroya var. Onun üzerine de ne bileyim 10 euro Versand geliyor. Bilmem ne. Yok, Glow Cherry bulunmuyor. Sortimentten L'Oreal bunu kaldırdı. Ve böyle bir elinde olanlar da oradan buradan satıyor. Kaç euroluk? 8 euroluk. 8 euroluk Glow Cherry diyor sonuçta. Ah akıllı kafam ah. O zamanlar sen al stokla işte. Ama nereden bileyim ben bunun böyle şeyden kaldırılacağını sortimentten. Ama var ya çok pişmanım arkadaşlar. Benim cidden bu yaşıma kadar kullandığım en güzel şey bu Glow Cherry. Hiçbir şey değişmem ama nasıl bulacağım bilmiyorum. Yani böyle deniyorum. Benim de gördüğüm zaman diyorum ki ya ben de deneyeyim bakalım. Bunlar böyle hype yapıyor. Bunlar çok güzel diyorlar ama ne diyeyim şimdi, belki başkasının cildine uygundur, başkasına güzel oluyordur. Ama ben bunu kullandığım için, bildiğim için benim için bu yerini hiçbir zaman tutamaz. Yani hype olduğu kadar da hype olacak bir ürün değil bence. Şeyde, drogerilerde, DM'de, Müller'de, Rossmann'da bulunmuyordu. Ausverkauft. Yok. Ben 3 gün önce tesadüf DM'den buldum, aldım. Denemek için 8 euro. O da 8 euro. Neyse böyle Denediklerimi kendimce böyle sizlere <laughs> anlatmaya çalışıyorum. Banyodan şöyle içeriye girdim. Kamera burada. Kapalı ama tabii ki. Diyorum ki Big Brother gibi evim. Kamerayı buraya koydum. <laughs> Giren korkacak. Burada kamera var. Ne yapıyor bu kamera, beni çekiyor falan diye. Big Brother is watching you <laughs> diyorlar ya, onun hesabını. Ausweis'ımı hallettim. DM'e uğradım. Tuvalet ilacı ve İle'den semil aldım. Şimdi Türk marketine uğrayacağım. Kıyma alacağım. Babamı alacağım sonra. 20 dakika gecikmeyle geldim babamı almaya. Annem camiye gitti bugün. Allah babacığım. Birazcık fazla basar mısın? Şu kapıyı hiç sevmiyorum. Cırt. Ha. İyi ki asansörle eve taşınmışım ben. Baba yoksa buraya da gelemezdi. <laughs> Alışverişlerimiz burada. Silas sana hoş geldin diyor. Hoş geldin. Şimdi alışverişlerim aslında sadece ve sadece bugün tek tek alışverişim vardı. Soda alacaktım. Domatesim yoktu. Ne bileyim yani. Bir de ne alacaktım? Patates alacaktım. Dedim böyle tek tek alışverişlerimi yapayım. Ama bak ne oldu. Ama eksik şeyler yani. Hani var da aldığım şeyler değil sonuçta. Allah, çantamın içinden de çıkıyor daha. Allah Allah. Düştü, çıkıyordu çıkıyor. Çantama da doldurdum. Çünkü poşet de almadım yanıma. Alışveriş etmeyeceğim diye. Ne? Öyle olsun bakalım hadi. Bu şey Silas'ın kumu arabada bırakmıştım son aldığımda. Eşyalarla çıkaramadım. O da arabada kalmış. Onu çıkarttım şimdi. Geldim almadım bunu. Zaten bu Lidl'in. DM'den zaten göstermiştim. Bu kulak çöpüyle bunu aldım. Tuvalet ilacını. Ve bu şey hediyesiydi yine app'te. Şeyden belediyeden iki tane gelbesak. Böyle oradan alıyorsun. iki tane gidiyorsun özel bizim burada. Şeyden İle'den iki tane semil aldım böyle şu. Bunun içinde şey var, havuç falan var. Seviyorum. Böyle doyurucu oluyor. Bunu aldım. Norma'dan, evet. Ah Norma ah. Bu knödeller patates knödel arkadaşlar. Bunu 50 sente verdi. Bunun tarihi bugün geçiyor. Ama bugün geçiyor diye bir şey olmaz. Ben bunu yarın da yapabilirim. Yani 2 euro mu ne bu normalde herhalde. Valla fiyatını da bilmiyorum. Neyse. Tatlı canım istedi. Windbeutel aldım böyle atıştırmak için. Domates aldım. Soğan. Evet, Norma'dan aldıklarıma bakıyorum önce. Quark aldım. 2 tane kabak. Gurke. Gurke salatalık. Ha somon balığı bu laks şey olmuş Angebot'a, bu da %20 indirimdeydi. Bunun tarihi daha kaç? 23'üne kadar daha var. Bu da biter 3 gün içinde. Yoğurt, ömür yoğurdu. Ben Norma'da 2.29, Türk marketinde 2.59.
Ve kırmızı biber aldım. Kırmızı biberim bitmiş. Ya her yemeğe, her salata, her bir şey lezzet katıyor. Bundan böyle alıyorum ve şey aldım. Patates. Gittim yine bu grill patates. Bak kat büyük büyük olsun diye büyüklerden aldım. Ve normal domates aldım. Bunların kilosu 1.39'du. Şöyle menemene falan yemekler için diye. Başka normalden bir şey yok. Bunlar Türk marketinden. Evet, Türk marketinden kıyma aldım. Valla kıymanın kilosu ne kadar hiç sormadım bile. 12 euro. 12 euro mu? Bilmem, öyledir herhalde. 12 euro. Bir de şu büyük sosislerden, açık sosislerden Cihan'a aldım. Ve pastırma aldım. 1 kilo kıyma, 100 gram pastırma, 400 gram sosis, 22 euro tutmuş burada, öyle yazıyor. Öyledir herhalde. Fulya tavuk salam. Çok seviyorum. Evet. Şey böyle ne derler bu böyle salamlar, sosisler yedik ama seviyorum, seviyorum, ne yapayım. Evet, soda aldım Gediz yazı üzerinde. Aslında kınık sodaları, orada bir arkadaşı gördüm, kınık sodası al dedi ama kalmamış. Daha iyi oluyor dedi, soda aldım. Sodalan bugün köfteye koyacağım arkadaşlar. Ekmeğini sodanın içinde şey yapıyor. Hani böyle yumuşatıyor. Öyle gördüm. Köftenin püf noktasıymış. Bir de bunlar poğaçalara, hamurlara da konuyor ya. İlk defa deneyeceğim. Böyle. Normalde Türkiye'de alıyorum sodaları. Bir tane sarımsak aldım. Sarımsak çok almadım. Türk marketine aldım. Çünkü yenmiyor. Ondan sonra porsuyor. Kötü oluyor. Atıyoruz. Biber. Biber dolması için. Türk marketinden tabii şey yumurtası, çiftlik yumurtası ve çay. Mevlevi çayını aldım. Çayım evde var mı yok mu kelerde bilemedim arkadaşlar. Şimdi dedim almam, evde çay yoktur. Bir akşama çay demlerim diye. Akşamlar şimdi çay içmesi güzel oluyor. Ben yalnız olduğum zaman demlemiyorum fazla. Bugün annemler var ya dedim beraber şöyle çay keyfi yaparız. Gelirim eve çay yok, o zaman moralim bozulur. Aynen böyle alışverişler bunlar. Aynen. Tamamdır herhalde. Hepsini gösterdim. Ben video montajımın başına oturdum ve Silas'a bakar mısın? Görünüyor mu? Babamın üzerine gitti yattı. Silas'a gün doğdu. <laughs> Silas, ha, koltukta yatan var. Sen artık bugün oradan inme, tamam? Çok seviyor. Biri otursun hep böyle üzerinde yat. Yemek.com'da gördüm arkadaşlar. Ekmek ıslatıyor. Böyle beyaz ekmeği sodayla. Onun için ben de sodayla ıslattım. Püf noktalarını anlatıyor. Mesela rendeyi, soğanı rendesini içine en ince tarafıyla yapacaksınız diyor. Maydanozu çok ince doğrayacaksınız diyor. Böyle ince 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 ince, o kadarını da beceremedim. Yani orada gördüğüm tarife göre bir denemek istiyorum. İçine fazla baharat katmadı. Karabiber, kimyon ve tuz kattı. Ben kimyon koymayacağım. Ne yalan söyleyeyim. Kimyon <laughs> ben pek sevmiyorum kokusunu. Böylece onun dediği şekilde, yani gösterdiği şekilde püf noktalarını ben de öyle yapmaya çalışacağım. Bakalım köftem bu defa nasıl olacak, lezzeti daha böyle pöfüdük pöfüdük olacakmış.
Cihan'a bak. <laughs> Cihan! Şimdi bunun içine kırmızı biber koymadan olur mu köfteye? Siz ne sizce?
Kediler.
Baba, köfteye kırmızı biber koymadan olur mu?
Ne?
Köfteye kırmızı biber koymadan olur mu? Tarifte koymayın diyor. Kimyon koyun diyor.
Onu yiyorum.
Baba. Neyse ben biraz kırmızı biber koyayım yine de, değil mi? Yani.
Ben köfteden anlamam ya.
Anlamaz mısın? Sen meraklı köfteciye bakıyordun geçen ya.
Annen de yapmıyordur be.
Annem yapmıyor canım. Annemin parmakları tutmuyor onu yapacak kadar şimdi artık. Neyse evet. Cihan orada paket açıyor. Köftemi yoğurdum. İçine sarımsak da koyuluyordu bir diş. Onu unutmuşum söylemeye. Böyle bunu bir saat şimdi şeyde buzdolabında dinlendirecekmişiz.
Oh ne güzel ya.
Öyle diyor Şef Koch Yemek.com'da. Oldu ya. Şöyle bunu bir buzdolabına kaldıralım.
Ne güzel oldu değil mi?
Cihan'ın yeni monitörü şey için, bilgisayar için kendine yeni monitör sipariş vermiş. Onu açtı. Annem patates soyuyor. Babam Cihan'ın odasını kontrole gitti. Nasıl oldu diye onu kontrol ediyor. Kontrol et baba. Ha? İyi olmuş mu? Baba olmuş mu? Olmuş mu? O şey ekran. Yeni oyun çıkmış diyor değil mi? Onu oynayacakmış. Annenle torun Cihan'ın odasını topluyorlar. Cihan'a yardım ediyor. Cihan dolabını yerleştiriyor tek.
Hepsi forma.
Formacı Cihan. Anne Cihan formacı. Cihan formayı çok seviyor. Buna hiç tişört mişört alma, forma al. Yaz kış forma giysin. Patatesleri burada böyle kavuruyorum. İnce ince dildim. Böyle Almanlar Bratkartoffel mi diyor buna. Aslında soğan da atılıyor da ben atmadım. Baharatını attım böyle. Bunlar burada kızarıyor. Ve burada şimdi şey yapacağım. Bu kabakları yapacağım. Onu da göstereceğim size. Kabakları pane edeceğim şimdi. Bu kabakları. 2 yumurta. Şu Griechische yoğurt veya başka normal yoğurt olur da çok şey ekşi yoğurt olmasın ama. Bundan bir kaşık, şöyle bir kaşık alıyorum. Parmesan peyniri, şu parmesan peynirinden koyacağım 2 kaşık içine. Bir, şöyle dolu dolu alalım. 2 kaşık. Arada patatesimizi de karıştırmayı unutmayalım. Sarımsak lazım. Bu sefer bugün ben bayağı bir taze sarımsak kullanıyorum. Aa, bu ne yapıyor burada? Sarımsak şöyle. Sarımsağı da artık şeyinize göre yapın. Damak zevkinize göre. Az çok 2, 1 yani ona şimdi ben bir şey diyemeyeceğim. 2 olunca da çok bayağı böyle sarımsağı belli oluyor yani. Çoktandır yapmadım. Ben bunu Instagram'da görmüştüm bir kere. Onun için şimdi tekrar aklıma geldi bugün. Annem de böyle şeyleri seviyor ya. Dedim ki annem seviyor. En iyisi ben bunu yapayım. Onun için kabak da aldım bugün. Şöyle. Kabaklar biraz daha büyük olsa bu tarif tam geliyor. Buna şimdi biraz bu şeyi belki harcı fazla gelebilir. İçine giderdim işte. Şimdi devam ediyoruz. Karabiber. Karabiber bitmiş.
Şurada birazcık kalmış, onu alacağım artık. Vallahi kelere gidemeyeceğim şimdilik. Bugünlük yetsin. Artık karabiberlik bir şeyimiz yok. Tuz. Şöyle göz kararı. 1, 2 yemek kaşığı süt koydum. Önce bunu bir karıştıracağım güzel. Arka planda da kaybolanlar, maybolanlar programı. Kaybolanlar, tartışanlar. Ne programı baba, bunun adı ne? Müge Anlı mı bu? Kim bu? Yok, Müge Anlı değil. 2 yemek kaşığı bir koyalım. Ununu çırpayım. Ondan sonra size şöyle bakacağım, diyeceğim ki bu tamam güzel, böyle ununu da şey yapıyoruz. 2 yemek kaşığı az. Evet arkadaşlar. Unum ne? Un arıyorum. Şöyle 3. Evet, bence 3 yemek kaşığı tam. Şöyle 3, 3,5. Ama 2-3 yemek kaşığı alırsanız böyle dolu dolu olsun. Bakın böyle. Gördünüz mü? Buna dökmeden. Dökmeden göstereyim ha şöyle. Şimdi bunları, kabakları böyle iki tarafını böyle bunun içine bulayıp bulayıp böyle kızartacağım. Tuzunu da artık göz kararı kontrol edin. Parmesan peynirini unutmayın. Parmesan peyniri de hafif tuzlu yapabiliyor. Parmesan böyle şey peynir ya, würzig olduğu için hani işte ne diyorlar böyle peynirlere, würzig. Şimdi bana bir tane kap lazım. İçine şeyi doğramak için hemen şurada kabaklarımı kızartacağım. Diliyorum. Fazla da ince olmasın. Hiçbir şey yapmadan çiğ böyle. İşte büyük enli kabak. Büyük enli nasıl kabak deniyorsa artık olunca daha güzel oluyor. Büyük büyük oluyor. Benimki küçüktü, bulamadım büyüğünü. Hep böyle küçük küçüktü kabaklar. Norma'dan aldım ben. Türk marketinde hiç aklıma gelmedi doğrusu. Norma'dan baktım. Orada daha büyükleri varmıştır belki. Evet, şöyle hallettik ve bunlar şimdi ocağın altını bir açalım. Bunun yanına güzel böyle krem freşle dip sosu yapabilirsiniz. Krem freş, normal yoğurt, içine mayonez katıp, baharat katıp ama ben bugün yapmayacağım. Yoğurt yiyecekmiş babam, yoğurt çıkart dedi. Böyle yoğurtla da yeriz artık. Yoğurtla da yiyebilirsiniz. Ama böyle bir misafirinize falan yaptığınız zaman dip yapın yanına, çok güzel oluyor. Şöyle bakın içine attım. Sonra böyle çıkartıyorum ve yağın içine şöyle alıyorum.
Böyle bu şekilde de kızartıyorum bakın. Bunları sonradan koydum. Burada yer açtım böyle. Böyle kızartıp böyle şeyin üzerine kağıt havlu mu ne deniyor, onun üzerine alacağım. Köftelerimi de kızartmaya başladım. Patatesimi biraz ısıtıyorum burada. Burada da bir taraftan <laughs> köfteleri hem yapıyorum hem kızartıyorum. Babam karnı acıktı artık. Biraz gaz vermem lazım. Babam çok acıktığı için dedim ki baba otur dedim, sen bir başla. Baba ne dedin çatala? Ne gibi dedin? Bir daha söyler misin? Ha?
Harman direni gibi.
Harman direni gibi.
Ya ya çok büyük.
Büyük mü? Ne yapayım baba, küçüğe küçük diyorsunuz, büyüğe büyük diyorsunuz ya. Neyse köfteler de oluyor burada. Miley kolluğunu, Pandora kolluğunu anlatıyor anneannesine.
Ich muss noch was für Oma kaufen.
Ya annenin içinde bir şey alman lazım artık.
Çok pahalı, pahalı değil mi?
Benim kızım eve neyle gel?
Heißt es pahalı oder pahalı?
Pahalı. Pahalı. Benim kızım eve Wassereis'te su dondurması, Milchreis getirmiş.
Bu şey yapıyor 60.
Kendi Fußtee almış.
Evet, 60 Euro.
Abisine de iki tane Spezi Enerji almış.
60.
Ve parasının üstünü getirmiş. Tırnaklarını çıkarttırmaya gitti Miley. Takma tırnakları vardı ya tatilde 40 euro.
Was heißt 40? Bu 40.
Tatilde izin vermiştim yapabilir diye.
Bu kadar küçük.
Onları çıkarmaya gitti.
Aber 40 Euro.
Okul başladı diye. Getir bakayım tırnaklarına, sadece bu defa şey sürdürmüş.
Nein, das ist voll peinlich. Das habe ich aus Versehen weggemacht.
Evet tamam, kurumadan değmişin, gördük.
Meine Naturnägel.
Sadece boya, evet kendi doğal tırnaklar artık değil mi?
Aber sieht man auch, die lassen sich voll leicht biegen. Ich muss aufpassen.
Değil mi? Dikkat et kırılmasın.
Sen annesini tanıyorsun.
Mine
Çünkü sen konuştun.
okulundaki Türkleri, sınıfını, anneannesine, dedesine kitabından onu gösteriyor.
Ben biliyorum.
Anne bilmiyorum, ben de tanımıyorum. Mine'yi tanıyorsunuz diyor ama ben tanımıyorum.
Doch, ihr kennt die. Ihr kennt die ganz sicher.
Allah Allah. Neyse. Çay koyuyorum şimdi. Çaylarımızı içeceğiz yemekten sonra.
Ya
Annemleri bıraktım geldim. Çaya ben burada devam ediyorum. Bugün Hakan da gelmedi. Yazdım çocuğum gel yemek yiyelim bari diye. Bana demişti anne yarın gelmem diye dün. Dedi, ertesi gün artık gelirim dedi. Dinlenirim biraz dedi. Gel dedim yemek yiyelim hiç yoktan sonra gidersin. Yok ben gelmeyeyim bugün, yarın gelirim dedi. Bir de Instagram'a şey koymuş. Resim koymuş. Selbst ist der Mann. Yani erkek kendi başına becerebiliyor. Yemek yapıyor. İşte o tatlı patateslerden vardı, et vardı, bilmem ne vardı. Kendi yemek yapıyor benim oğlum. Ne yapayım, gel dedim, gelmiyor, dinlenecekmiş. Hani böyle bazen bir şeylerin zamanlar, böyle bir zamanlar olur ya, insan evden dışarı çıkmak istemez, dinlenmek ister. Hani öyle herhalde o da. İstanbul'da yoruldu etti şimdi 3 gün. Bir de çalıştı hemen bugün. Yeni bir gün. Ben videomu montajlıyorum burada.
3 gün sonra arkadaşlar. Valla benim hakikaten yani benim kusuruma bakmayın. Unutuyorum. Ya beynim artık çalışmıyor, duruyor, fazla geliyor, anlayamadım. Videomun sonunu yapmamış. Yok, videonun sonu yok. Allah'ım bakıyorum bakıyorum. Niye ben videonun sonunu yapmamışım? Ne yapmışım ben bu videoda falan. Bulamadım. Öyle de videoyu bitirmek istemedim. <laughs> Böyle çayımla. Ben çayımı içiyorum. Annemlere bıraktım falan. Dedim en iyisi şöyle bir kısa sonunu yapayım sizler için. Evet arkadaşlar, kusuruma bakmayın, tekrar söylüyorum. Bu ara cidden yani böyle <laughs> çok şey var. Beynim dolu yani. Çok şey düşünüyorum. Çok şey yapıyorum. Nasıl yapsam planlar falan derken böyle insanın beyni dolu olunca bazı şeyleri hani demek ki arada unutuyor. Ya şuramda da bir saç var. İkide bir gözüme gidiyor. Şöyle yaptım durdum. Gitmiyor. Neyse. Bir dahaki videomda görüşelim arkadaşlar. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.